Emrettiğiniz gibi herkes burada. Hepsini tek tek uyardım Agah Bey. Gözlerini dahi kırpmayacaklar.
Açıl. Şimdi beni iyi dinleyin. Ne Şeniz Hanım'ın ne de çocukların bu durumdan haberi olmayacak. Olağanüstü bir şey yokmuş gibi yapacaksınız. Ama var. Bilin ki var. on yedi Haziran'a kadar bu evin tepesinden bir tek kuş uçmayacak. Hepinizin gözü açık olacak. Bu sefer gerçekten yakarım canınızı.
Önce annene küçük bir kılçık atacaksın. Suyu bulandıracaksın. Sonra bana bırakacaksın. Ablanın bir kaşık suda boğulmasını izleyeceksin.
Ablacığım, gelsene biraz.
İlaç saati geldi. Nedim Bey'in yanına gideceğim.
Ablam ya. Gelsene biraz, önemli. Abla. Kurban olur. Oy benim canım ablam, benim güzel ablam, benim bir tanecik ablam.
Ne oluyor ya? Ne bu gizemli havalar?
Aa, onu sana sormak lazım Bayan Gizemli. Sen dün gece neredeydin?
Sana ne ya?
Dur ben sana söyleyeyim dün gece nerede olduğunu. Şeniz Hanım'ın bugün dolabını düzeltirken kadına bir telefon geldi. Dün gece Cenk Bey'in garsonu yerine gitmişsin.
Bana bak. Düzgün konuş. Garsoniyer ne demek?
Ablacığım ben demiyorum vallahi. Kadın diyor.
O kadının ne dediği de ne düşündüğü de umurumda bile değil.
Sen bayağı gözümü kararttın, ben hedefe kilitlendim diyorsun yani, öyle mi?
Bana bak.
Annesine diyor, ben sana söyleyeyim. Dikkat etsin diyor. Başımızı belaya sokmasın diyor. Köyden gelmiş kız anasıyla başımızı ağrıtacak değiliz diyor.
Sen de ona ablamı bu kadar düşünmeyin deseydin.
Ah canım ya. Ah benim güzel ablam ya. Sen baya baya heveslenmişsin Cenk Karaçay'a.
Sana ne benim hevesimden be? Seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokma. Hem sen benimkini bırak. Kendi hevesini anlatsana. Açık açık söylesene. Senin bir derdin var Cenk'le. Parasına, soyadına kanıp, babaannemin kafasına uyup abuk subuk hayaller mi kuruyorsun yoksa?
Hı. Kuruyorum. Kuruyorum ya, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Araya girip hayallerimi mi yıkacaksın?
Siz ne konuşuyorsunuz terbiyesizler? Şu birbirinize ettiğiniz laflara bak. Yazıklar olsun be. Şu halinize bak. Siz kardeş misiniz, düşman mısınız? Ben artık usandım size durun yapmayın demeye. Siz hala utanmıyorsunuz elin adamın dilinize dolamaya. Borcumuzun altında ezile ezile. Boynumu büküp, başımı eğip burada kalıyorum ben. Siz neyin kavgasını ediyorsunuz? Kardeşliğiniz, edebiniz, hanımlığınız nerede kaldı sizin? Ama artık yeter. Buraya kadar. Bitti.
Anne ne yapıyorsun?
Yok artık, daha neler ya.
Anne lütfen yapma.
Ne yapmayayım kızım ben, ne yapmayayım? Kızım kendini de anasını da el alemin diline dolamış. Susup oturayım mı? O kadının hakaretleri karşısında ne yapayım ben? Kulağımı mı tıkayım? Ne yapmayayım ben?
Anne. Anne lütfen, anne yalvarırım yapma. Anne.
Bana bir şey söyle. Doğru değil de, yalan de. Sana inanmam için bir şey söyle bana kızım.
Söyleyemem. Yapamam. Sadece bana kızına güven olur mu?
Söyleyemiyorsun. Böyle bir şey yok diyemiyorsun.
Ben gidemem. Nedenini sorma ama ben gidemem. Beni tercih yapmak zorunda bırakma.
Ne oluyor burada yine? Sesiniz mahalle dolusu. Aa, bu valiz niye çıktı?
Annem memlekete dönüyormuş babaanne. O gidiyormuş da kızı kalıyormuş babaanne. Artık kime neye bel bağladıysa.
Gidemem. Onları böyle bırakamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.